Daha önce hiç birbirinize yalan söylediniz mi? Aranızda para söz konusu oldu mu? Birbirinizi hiç kıskandınız mı? Tugay'ın yanına prim için mi geldin Deniz Toma?
Ne alaka?
Tekrar bir araya gelecek misiniz?
Ulan şerefsiz, sen yanımdan kaçıp gittin diye.
Bir saniye, bir saniye. Hop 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 hop.
Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün yanımda Deniz var. Deniz hoş geldin kardeşim. Haydi bakayım, Allah'a emanet ol. Arkadaşlar bugün Deniz'le beraber merak ettiğiniz sorular soracağız. Aylardan beri Deniz'le neden video çekmiyorsunuz? Deniz'le ayrıldınız mı? Deniz'le küstünüz mü? Yoksa Deniz'le s**tiniz mi?
Bu soruların hepsinin cevabı evet. Görüşmek üzere.
Götünde atleti s**eyim, bunu kapat. Evet.
Götümüz büyük, izleyecek bir şey yok.
Arkadaşlar merak ettiğiniz bütün soruların cevabını bu videoda alacaksınız. Kardeşim hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk.
Evet, soruyu da sormak üzere sevgili Kuzey'ini davet ediyoruz.
Şu anda birbirinize karşı ne hissediyorsunuz?
Tam bir <laughs> Vallahi kardeşimi özlemişim.
Ben hiç özlememişim. De şerefsizlik bende.
Zaten gittiği günden beri bir defa bile mesaj yazmadı.
Nasıl aradım lan, ne ara?
Aramadım oğlum.
Lan aradım ya.
Aramadım.
Lan aradım.
Oğlum bak.
Oğlum aradım lan.
Aramadım.
Lan aradım lan.
Aramadım. Kaç ay sonra aradın?
Aradım geri. Bir ay. Ama sebebi var, psikolojim çok bozuktu.
Tamam evet, psikolojinin neden bozuk olduğunu öğreneceksiniz. Devam et.
Sıradaki soruya geçiyorum. Daha önce hiç birbirinize yalan söylediniz mi?
Evet. Bu söylemiştir.
Yalan ben söylemedim abi. Ben dobra bir insanım biliyorum.
Oğlum yalan atma bak. Gördün mü? Aman anam yapıyorum. Elini çek. Benden muhatap olma kardeş. Ben bir kere kanala video yapmıştım, o videodan telif yemiştik, o video kaldırmıştı, benim suçum.
Oğlum bu yalan değil, itiraf.
Geri zekalı. <laughs> Kapanı.
Ne alaka, merak etme sikerim ben.
Hadi.
Yalan işte, o zaman telifi ben yedirmedim deyip yalan söylemiştim, o yalanı itiraf ettim.
Tamam tamam hadi affettim.
Lan cevap ver, neye affettin?
Sen benim ekmeğimle oynamışsın lan.
Lan sen cevap ver sabah. Aman siker. Cevap ver.
Ben yalan söylemem. Suratına direkt söylerim.
Söyle.
Yalan söylemedim. Vallahi söylemedim ya.
Daha önce hiç ağız burun birbirinizle kavga ettiniz mi? Ciddi ama.
Ettik.
Ya kavga ettiysek hatırlamıyorum, ettik mi?
Alttan alan bir kişi oluyordu illa ki.
Aynen yani ağız burun böyle birbirimize girsek dahi küsmüyorduk yani.
Yok. Bir araba masa fırlatmıştı.
Aynen hatırlıyorum.
Ben de o masayı tekrar ona fırlatmıştım.
Ama haklı mıydım?
Yok.
Değilmişim.
Bu soruyu ben de merak ediyorum. Hiç birbirinizi çıplak gördünüz mü?
Ya oğlum manyak mısınız ya? Saçma salak sorular sormayın ya.
Ben gördüm kardeş.
Ben de gördüm.
Nerede gördün?
Banyoda.
Banyoda mı?
Evet.
Nasıl?
Banyoda duş alıyordum.
Evet.
Bizim banyonun şeyi bulutlu ya böyle.
Blurlu görmüşüm, ben gerçek gördüm.
Nasıl?
Yağlı yağlı şeyi çıkarıyorduk ya. Fare yapışkanı.
Nerede mi gördün?
Her yerin parlı parlı ediyordu. Her yeri gördüm. Detayına kadar inceledim. Şöyle bir şey.
Benim neden haberim?
Şöyle bir şey.
Vallahi.
Vallahi.
Kesin.
Ayağın böyle kardeş. Ben ondan bahsetmedim.
Görme. Ha.
Şöyle.
Birbirinize ait bir eşya çaldınız mı?
Bu sefer sen söyle.
Eşya çaldım. Ben çakmağını çaldım bir kere ama. Çaldı şimdi çaldı.
Yok kardeş, hoşuma gitti. Dekorasyon işte, kooperatif. Şeyi götürdüm ama senin GoPro'nun şarj kablosunu çaldım, o hala bende.
Ne?
GoPro'nun şarj kablosu siyah şeyde. Onu çaldım.
Neyse. Kapatsana bir dakika.
O bende ha, cidden burada ha.
Bir aydan beri arıyoruz onu. Bir dakika kapatsana.
Ne bir aydan ben.
Bunların haricinde birbirinize itiraf etmek istediğiniz bir şey var mı?
Şu an kafamda bir şey yok ama sen itiraf edersen ona karşılık benim de bir şeyim vardır illa ki.
Düşünüyorum.
Var mı?
Var. Yumurta akı şakası aslında şaka değildi. Senin var mı?
İtiraf edeceğim bir şey. Benim de var.
Evet. Ne?
Aynı şakadan ben sana yapmıştım ya intikam olarak.
Aranızda para söz konusu oldu mu?
Yok asla.
Paramız olmadığı için söz konusu olan bir şey olmadı ya. Ben bir ara muhabbet kuşu sevdam vardı.
Yine.
Bir muhabbet kuşu alacaktım. Şurası mavi.
Geri zekalı ondan demiyor adam. Başka bir şey diyor.
Para muhabbet.
Para muhabbeti diyor.
Yanımda nakit yoktu, 50 lira vermedin kardeş. İtiraf et bunlar. Bunlar konuşulacak şeyler.
Ulan şerefsiz, sen yanımdan kaçıp gittiğinde.
Bir saniye, bir saniye, hop hop hop, durun durun durun, oralara geleceğim abi.
<laughs>
O zaman hemen soruyu soruyorum. Madem kızıştınız hemen soruyorum abi. Tugay'ın yanına prim için mi geldin Deniz Toma?
Yo, 3 günlüğüne geldim. Arkadaşlar gene çağırdı normal. Dedi ki Nilay İstanbul'a gitti, istersen gel birlikte bir şey yapalım. Beni bırakmadı göt. 7 ay kaldım.
Yalan.
Ne yalan kardeş?
Tamam doğru.
Anam her hafta arıyordu, haftaya geliyorum diye diye 7 ay oldu. Dayım evlenmiş, 3 kere boşanmış.
Evet. Evet tamam.
Sıradaki soru sana Tugay Gök. Deniz'i neden yanına aldın? Ne gibi bir çıkarım vardı?
Montaj yapmasını iyi biliyordu. Yok. Şaka bir yana. Deniz'i ben çünkü kardeşim olarak görüyorum. Bunu kendisi kesinlikle inkar edemez. Deniz'e olabildiğince elimdeki bütün desteği sağladım. O da aynı şekilde bildiği her şeyi bize sağladı. Beraber videolar çekmeye başladık. Deniz'in bana çok büyük katkısı vardır. Benim de Deniz'e çok büyük katkım vardır.
Evet.
Hiçbir şekilde yaptığımız desteklerden birbirimize gocunmuyoruz. Yani Deniz'in de gocunduğunu düşünmüyorum bu arada.
Evet. Yok gocunmadım.
Evet, devam edelim.
Arkanızdan kuyunuzu kazan biri sizce var mı?
Aynı kişiyi mi düşünüyor?
Doğru mu?
Doğru. Ne yaptı sana?
Baş.
Ben de gerek yok.
Ama doğru kişi ikimiz de.
Doğru işte. Bu işi biliyoruz. Onun burada ben takma koyayım.
Ben de.
Neden kanalları ayırdınız?
Güzel bir soru.
Evet.
Tugay ve Deniz varken mi soruyorsun?
Ama şu an şöyle açtım ben, zaten kanallar ayrıydı. Sonradan bir birleşme oldu birinde.
Tugay Gök kanalı zaten bir kanaldı, oyun kanalıydı. Deniz Toma da bir oyun kanalıydı. Biz dedik ki dışarıda artık videolar yapacağız. Kendimizi globalde, yani kitlemizi genişletmek istiyoruz dedik. Yani tabii ki de başardık onu da.
Gelişleri de.
Yani Türkiye trendlerini hedefledik. Tugay Gök kanalını eğlence kanalımız yaptık. Oyun kanalımız ise de yani oyun gamer sevenleri bırakmayalım diye, gamer sevenler oyunsuz kalmasın diye de Deniz'in kanalını kendi rızasıyla Tugay ve Deniz yapıp öyle devam ettik.
Ondan sonra ayrıldıktan sonra da bir mantığı kalmadı. Uzaktan uzağa tekrar eski haline döndü. Bu kadar.
Pekala, birbirinizi hiç kıskandınız mı?
Yani
Yok.
kıskandınız mı derken?
İş olarak olabilir, fiziksel görünüş olabilir. Herhangi bir konuda birbirinizi hiç kıskandınız mı?
Yok.
Ne bileyim, sen mesela Deniz'in montajını seviyor olabilirsin.
Benim fiziksel görünüşümü nereden kıskanacak kardeş? Sorduğun soruya bak.
Yok, ben Deniz'i hiçbir şekilde kıskanmadım.
Ben de kıskanmadım.
Bir ara çorapları güzeldi. Turuncu turuncu ben giydiğimde çok tuhaf duruyordu. O arada kıskanmıştım.
Peki kanalları birleştirip ardından tekrar ayırıp eski hale geri dönmeniz sizi nasıl etkiledi?
Aynı. Herkes yine aynı.
Beni etkileyen pek fazla bir şey olmadı.
Beni de aynı şekilde etkileyen bir şey olmadı yani.
Pekala, bomba bir soru var. Son sorumuz bu.
Ne yapayım?
Tekrar bir araya gelecek misiniz?
Şöyle, şimdi zaten bir aradayız ama şöyle bir şey oldu. Şimdi ben Adana'dayım. Bu arada bilmeyenler için de söyleyeyim. Muhtemelen hani %80 İstanbul'a taşınmayı düşünüyorum. Deniz Adana'da oturuyor.
Ben göçebeyim arkadaşlar.
Antep'te oturuyordu. Annesi yanına gittiydi. Oradan Adana'ya geçti.
Antep, Adana, Ankara, İzmir, Mardin.
Yani Deniz'le bir araya gelemiyoruz bir türlü. Yani bir türlü denk gelemedik. Ondan dolayı da denk geldiğimizde böyle videolar çekeceğiz. Mesela ben İzmir'deyim de.
Ama şu an tatile denk geldik.
Aynen tatilde denk geldik. Gerçi bizim için yine tatil değil. O da video çekiyor. Ben de burada video çekiyorum ama denk geldiğimizde tabii ki de videolar gelecek.
Pekala, bir soru daha var, bu benden geliyor abi. Madem ki aranızdaki ayrılık sebebi mesafe ve ailevi şartlarıydı, Deniz neden Adana'ya taşındı, senin yanına taşınmadı?
Şimdi onu Deniz cevap versin.
Şöyle söylüyorum. Tugay evli barklı bir adam. Ben normal bir adam değilim ama ben şu an Adana'ya taşındım fakat 2 ay oldu. Buradan sonra farklı bir şehre geçeceğim. Geri Antep'e döneceğim. Benim aklım karışık arkadaşlar. Her yere dönüyorum. Anam sürekli zorluyor. Ben zorluyorum. Ben karışık bir adamım. O yüzden yerimde duramadığım için taşınmadım. Ki ben ayrıldıktan sonra Antep'teyken Tugay yeni bir düzen kurmuştu. Onun arasına girip bozmak olmazdı. Bence en iyisi de bu oldu.
Abi satranç şöyle oynanmıyor ya.
Ha?
Pimpon mu bu anasını satayım?
Kes lan sana ne sunucu göt veren.
Hayatında kaç kere sana taşıyorsun adam?
Hiç.
Allah'a bakın.
<laughs>
Arkadaşlar videomuz böyleydi. Yani bu videoda aslında ya Deniz'le küstünüz mü, Deniz'le barıştınız mı, Deniz'le niye video çekmiyorsunuz filan sorularına cevap vermek istedik. Deniz'le dediğim gibi yani her şeyi de anlattık. Bir türlü denk gelemiyoruz. Yoksa video filan çekeceğiz. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. İşte git küs olduğumuzu söylemiyorum sabahtan beri.
Oğlum ben de söylemem. S**erim şu videoyu kapatın. S**erim. Hayır, hayır oğlum. Oğlum sen s**erim ha.
Evet. Evet.
Bay bay.
O zaman bu videoyu Deniz'le beraber kapatıyoruz. Bu arada Deniz özleyenler bu videoya bir like atsın. Hadi bakayım. Pışık. Adamı ben
İnsan selamımızı alır kardeş. Oğlum aydan sonra gelmiş ki.
Gelme oğlum bak.
Bunlar pahalı bu arada antika, bunlar kırıp mırıp bir şey yapma ama.
Aynen ev kiralık bak düzgün şey. Kardeşim gerçekten.
Gel.
<laughs> Hiçbir şey.
Teveccüh.
Evet.
Birinci soru geliyor.
Evet.
Memleketiniz neresi?
Sana ne?
<laughs> Tamamdır, geldi. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Umarım keyifleriniz yerinizdedir çünkü
Sana ne bundan?
Yerindedir.
sorularımız hiç iyi değil.
Sorunu sor kardeşim.
Kovuldun mu?
Çok boş yapıyor. Çok boş yapıyor.
Boş yapmadan sorunu sor.
Arkada konuşmak yerine bir like istesen şu anda çok
Sorunu sor.
Öyle mi?
bir like istesen çok farklı bir geç.
Arkadaşlar like atın, Allah'ın şipokunuzu yiyin.
Arkadaşlar bu arada Deniz'le tekrardan ayrılmışız.
Tek. Kolay gelsin.
Aranız soğuk mu, kırgın mısınız?
Buyur.
Şu an sıcak çünkü klima gibi arkadaşlar. Ama bilmiyorum. Az önce dudağımdan öptü. Bunu şimdi söylüyorum. Sen uyuyordun. Ben bir video paylaşmıştım. TikTok canlandırma. Telif yemedi sandım kardeşim. O video telif yemişti. Render'dan sonra da arkada 8 dakika siyah ekran bırakmıştım. Onu da videoyu paylaştıktan sonra kestim. 3 saat sonra kesildi. Gene uyanmadın. Allah'tan o videoyu kurtardık. 3 saat boyunca video 22 dakika ama normal video 11 dakika. Ve bundan senin haberin yok, şu an oluyor. Nasıl etmedin lan?
Hayırdır lan?
Hayırdır amına?
Hayırdır?